Sizdeyiz.
Şimdi e, Trump'ın e, söylemine gelelim. Hezeyan diyesim geliyor, yaptıklarını düşünüyorum, hezeyan diyemiyorum. Hayal diyesim geliyor, yaptıklarını düşünüyorum, hayal de diyemiyorum. Ne dedi e, Trump? E, bizi izleyenlerden belki ha, e, dinlememiş olanlar olabilir. Şöyle söyledi. Dedi ki e, İsrail Gazze'yi Amerika Birleşik Devletleri'ne devredecek. Biz Gazze'yi devralacağız dedi. Şimdi yani düşünüyorum, e, çıkan yazıları okuyorum ve bir akım diyor ki efendim işte aslında Trump imkansızı konuşturuyor. E efendim imkansızı konuşturup ondan sonra da bir orta noktada buluşmaya çalışacak. Ya da e, işte Trump aslında e, yapmayacağı şeyi söylüyor ama <clears throat> bunu da işte böyle bir lütufmuş gibi. Ben bu işi ciddiye alıyorum Orhan Bey. Bütün söylenenlerin aksine, bu imkansızdır diyenlerin aksine, böyle bir şey olmaz kardeşim diyenlerin aksine ben böyle bir şey olabileceğini düşünüyorum. Bu Trump'ın ağzından çıktığına göre bunun ciddiye alınması gerekir. Eğer olmaz kardeşim böyle şey, Birleşmiş Milletler var, dünya milletler, hepsi hikaye bunların. Birleşmiş Milletler neredeydi e, Ukrayna e, ilhak edilirken? Birleşmiş Milletler neredeydi bugüne kadar Gazze'ye bu kadar saldırı yapılırken? Birleşmiş Milletler neredeydi dünyanın her tarafında emperyal güçler insan öldürürken? Neredeydi? Yani A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, Rusya, bütün bu devletler başka ülkelerin evlatlarını öldürürken kimsenin gıkı çıkmıyordu. Trump da bunu